Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Evet, bu sefer biraz garip bir geçiş yaptım. Ve yanımda arkadaşım var. İlk defa iki kişilik video çekeceğim. Ve bir dakika. Su içtim. Nasıl da su içtim lan, hiç ses yapmadım. <gasps> Neyse, hemen videomuza geçmeden önce bir şey diyeceğim. Arkadaşım olarak Umut var ve o velet olan Umut değil. Tamam mı? 31. <laughs> Neyse. O yani 190 abone bir yere girdim arkadaşlar. Bir dakika, tek. Şuradaki yere girdim. Ve şu şekilde 190 abonede arkadaşım Umut'un yüzünü göstereceğim ve hemen videomuza geçelim. Ha, bu arada ben kendi yüzümü açayım. Niye burada başladı lan? Kendi yüzümü açacağım şimdilik. Aslında bir dakika lan. Şimdiden göstereyim mi senin yüzünü? Ha? Hiç beklemesinler. Geç bakalım kamera başına. Kamera başına geç bakalım.
Arkadaşlar.
Tam geçsene.
Geçemiyorum ki. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Evet. Biraz az geç kaldık.
Birazcık sesim kısıktı.
Evet, utanıyor. Birinci bölümden başlayalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu videoda bir bölüm o yapıyor, bir bölüm ben yapıyorum.
Hayır, hayır, yok.
Ne?
Yok, öyle yapmıyoruz. Sen sadece izliyorsun.
Niye?
Ya öyle. Şaka yaptım, şaka. Bir bölüm ben, bir bölüm o yapıyor. Ama ikinci bölümde ben bir şey göstereceğim. İkinci bölümü ben yapacağım çünkü Umut'a bir şey göstermek istiyorum. Çok şaşıracağı bir şey.
Hı, arkadaşlar.
Umut'a çok şaşıracağı bir şey göstereceğim ikinci bölümde.
Ben.
O yüzden o iki bölümü ben yapacağım ikinci bölümü.
Hı.
Ha, bu bölümde bir...
Bu arada o iki tane yapmış sayılmıyor.
Evet, sadece göstermek için yapıyorum. Şimdi buraya kadar...
Kenara sıkıştırdık.
Şimdi asıl olay burada. Siz de izleyin. İzleyin, izleyin arkadaşlar. Arkaya bakın. <laughs> Bu bölümü de bu şekilde geçelim. Ne oldu? Şaşırdın mı?
Nasıl yaptın?
Allah belanı. <laughs> Şuradaki şeyi aldım oraya atınca ve bunun hikayesi de var. Ben bu hikayeyi video biterken anlatırım. Al bakalım. Dur, sana göre şeyi kapatacağım.
Ver bakalım. Hayır.
Sana göre şeyi kapatacağım.
Arkadaşlar.
Çünkü onun arkasında belli olmaması gereken şeyler var. Haydi Umut.
Aa.
Ha, bu arada öyle <laughs>
Bank.
Ben şu an Umut'u izliyorum.
Gel lan buraya. Eşek ol eşek.
Umut küfür et, kötü söz söyleme videoda. Gerçi ben de bir videoda...
Bunu nasıl götüreceğim?
Dur orayı ben yapayım. Senin sıkıştığın bölümde. Hemen ben bir yapayım. Ha bu arada topu da değiştirebiliriz. Ha, dur burası biraz zor. Senin için ben yaparım. Çünkü burası bayağı bir zor. Yeni başlayanlar için. Al bakalım.
Ver bakalım.
Kay oradan.
Cumburlop.
Dur dur, kare vardı orada. Kare kare.
Kare.
Kare bir tane canavar var. Allah.
Domur Bey.
O yıldızı al. Yıldızı al.
Bu arada canımız böyle ara sıra artabiliyor.
Oradan zıpla.
Bir dakika.
Hayır. Artık.
Bir dakika.
Hadi Umut, hadi. Umut hayır.
Deniz ne yapacağım biliyor musun? Sen çok hızlı atlamam gerek.
Ver orayı ben yapayım.
Bak gidemiyor.
Ver ben yap. Ya Umut ilk defa başladığı için yani biraz şey.
Hoppa.
Ha, sıra bende.
Hayır, yarı bölümünü sen yaptın.
Ben yapmadım, sen yaptın birazını. Ben
O yıldızı almam gerek.
sadece sana yardım etmek amaçlı yaptım birazını. Sen yapamıyorsun.
Oha. Oha. Oradan oraya.
Bunu tekte bitirirsem herkes abone olacak. Tabi abone olmayanlar.
Abone olmayanlar orada sizi görüyorum ama hemen abone olun.
Görmüyoruz zannediyorsun. Kandırmayın. Üstüne attım.
Hoppa.
Tekte yaparsam abone olacaksın. Herkes abone olsun. Aç aç aç. Allah belanı. Al.
Ha. Sonunda 3.
Hadi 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 hadi. Ben onu çok iyi bir şekilde zıpla.
Dırra.
Hayır oradan git.
Dırra. Dırrak.
Bırak lan.
Direkt.
Umut. Daha kaç kere söyleyeceğim. Videoda kötü söz kullanma.
Oh, çok iyi oldu değil mi?
Oğlum orası zor lan. Nasıl yapacağım?
Hayır.
Sanırım deli.
Oh be.
O alan. Yarı.
Orayı yapamadım. Sayılmıyor.
Umut.
Gel lan.
Oradaki şeye atlayacak.
Biliyorum.
Hadi.
Ne zaman gelecek?
Yarına. Ha bu arada video açık mı lan? Ha açıkmış.
Gel lan buraya. Ay.
Ya.
Lan ne oluyor bir?
Ver ya orayı ben yapayım.
Bir dakika.
Senin yüzünden bir hakkımız kaldı.
Umut, izninle ben bütün bölümleri ben yapayım. Çünkü bir çarpı bir canımız kaldı, anladın mı? Ne olursun. Ne olursun.
Aa bak bu bayağı sıkıntı. Hızlı gidiyor.
Ana. Bu videoda bir kere bile ölürsem bu videoda bir kere bile ölürsem hem Eslan buraya dokununca ölmüyoruz değil mi?
Oh kırıldı.
Aynen. Aa, burası çok eğlenceli bak.
Yıldız.
Bak burası çok eğlenceli.
Yıldız almadın.
Aldım ya.
Az önce almadın.
Aldım.
Orada bir tane kaldı.
Hani lan nerede? Eğer orada bir tane yıldız kaldıysa herkes abone olacak.
Geriye git.
Aman eğer orada bir tane yıldız varsa, yani yoksa orada bir tane yıldız, herkes abone ol.
Tamam.
<laughs> Ya nasıl? Ben de hep şu bara bakıyorum. Yıldız barına. Yıldız deyince aklıma hep o bar geliyor o yüzden. Bar derken o içki içtiğimiz yer anlamına gelmiyor. Yanlış anlamayın. Esale. Umut izninle bütün bölümleri ben yapayım ne olursun. Çünkü yani çok az canımız var. Ay onu öldürmeyi unuttum. Bunlar da bize şey veriyor. Allah. Ya. 7 gündür osuruyorum.
Arkadaşlar oradan oraya atlamamız imkansız. Ha doğru. İmkanlı. Bu arada arkadaşlar biz şu siyah karelerden gıcık alıyoruz.
Aa! Ne yaptım lan az önce?
<laughs> Oradan oraya nasıl geçecek?
Oradan atladım. Umut, o ikinci bölümdeki şeyi görünce şaşırdın mı?
Hı hı.
Aa! Oo! Oğlum bir canım var.
Bir candan hiçbir şey yapamam.
O yıldızı almayacağım.
Almamıza gerek yok.
Abi kaçıncı bölüm bu? Level 8. Ben topu değiştireceğim. Topu değiştireceğim abi. Çünkü hangi topu alsam Umut sen? Ya sarı çok güzel ya. Ben direkt sarıyı alacağım.
Basketbol.
Sarı altın top gibi duruyor. Lan 8 dedim aynen. Bu sarı topa alışanlar parmak kalır. Umut yapma lan ses. Dur bak nasıl da fake atacağım ona. Bak fake atacağım bak. Bak fake atacağım. İzle. İzle izle. Fake atacağım. Gel lan. Gel oğlum fake. Fake atacağım sana gel.
Dur lan, atamadım. Dur abi, fake atacağım. Gelsene. Ya gelsene. Ya gelmiyor. Umut gelmiyor. Neyse ben fake atmadan öldüreyim onu. Gel lan.
Bizden kaçıyor. <laughs> O.
Şimdi ölebiliriz. Ah.
Bak boss bayağı sıkıntılı. Boss da bir.
Boss'a yaklaşmadık da.
Daha 8.
Ay ay ay.
Ya. <laughs>
15 bölüm vardı değil mi burada?
Evet.
Ya.
Deniz bak oradan öyle atlayabiliyoruz bölüm.
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şimdi bir videoyu keseceğim. Ama interneti açıp o videoyu seyredip şey yapacağım. Hadi bay bay. Yani arkadaşlar yapamadım. O yüzden videoyu burada sona erdirme kararı duyuyorum. 10 dakikalık video olmuş. Part 2'sini çekeceğim. Ve hepinize güle güle diyorum ve Umut, kamerayı açıp bir el sallar mısın?
Bay bay.
Bay bay.
Kendinize iyi, iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Evet, bay bay.